Herkese selam arkadaşlar. Ben Gizli Özne. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Olaya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar kanalımın gelişmesi ve ilerlemesi için çok önemli. O zaman şimdi videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Şimdi size Sepharna Gleason'ın kim olduğundan bahsedeceğim. Sepharna Gleason üç Mart bin sekiz yüz elli birde Indiana, Steuben County'de doğdu. bin sekiz yüz seksen iki yılında ise James Gleason adında bir adamla evlendi. Çift, Indiana, Angola'daki çiftliklerde çalıştılar. Kısa bir süre sonra ise Sepharna hamile kalmıştı. Fakat bu hamilelik ona iyi gelmemiş, aksine sinirli ve huysuz bir hale bürünmesine neden olmuştu. Bu hamilelikten kocası James da pek memnun kalmamıştı. Bu yüzden James hiçbir açıklama yapmadan bir gün evden ayrıldı. Sepharna ise kısa bir süre sonra düşük yapmıştı. James tekrar eve geri dönmüştü fakat Sepharna tekrar hamile kaldığında tekrardan evi terk etti. Sepharna on üç Ekim bin sekiz yüz seksen sekizde kızı Nora'yı dünyaya getirdi. Fakat Sepharna Nora'yı hiçbir zaman istemedi. Bunu Nora'nın yüzüne de söylüyor, ondan nefret ettiğini haykırıyordu. Öyle ki bebeği emzirmeyi bile reddediyordu. Nora beş yaşına kadar hiç konuşamadı. Okula ise on yaşında başlamıştı. Okula başladığında ise oldukça bakımsız elbiselerle ve çoğu zaman aç bir şekilde giderdi. Nora okulda diğer çocukların beslenmelerinden geri kalanları yerdi. Nora'nın takma adı ise Kitty'ydi. Nora dördüncü sınıfa geldiğinde on altı yaşında okulu bıraktı. Nora'nın büyük annesi Nora'ya hayatını düzene sokmasında yardımcı olmak için dualar öğretmeye çalışıyordu. Fakat Nora ne kadar çabalasa da hiçbir duayı ezberleyemiyordu. Nora'nın hiç arkadaşı da yoktu. O yıllarda ne kadar zeka testleri mümkün olmasa da Nora'nın I Q'su muhtemelen zihinsel engelli olarak kabul edilen sınırın çok altındaydı. Nora büyüdükçe annesi Sephern'ın hareketleri de iyice kötüleşmeye, garipleşmeye başlamıştı. Bozulmuş et ve tereyağlarını evde biriktiriyordu. Anne kızın yaşadıkları ev ise pislikten geçilmez hale gelmişti. Öyle ki kediler bile evin içine pisliklerini yapıyorlardı. Evde dolup taşan çöp poşetleri boşaltılmıyor, kedilerin pislikleri ise temizlenmek yerine üzerine çöp dökülüyordu. Sephern'ın kızına olan nefreti de gün geçtikçe artmıştı. Nora'ya eğer bir gün beni anneanne yaparsan torununu Nora izlerken yakmaktan zevk alacağını dahi söylüyordu. Nora dinlediğiniz üzere oldukça sıkıntılı bir çocukluk ve gençlik dönemi geçiriyordu. Sosyal yaşantısı ise neredeyse hiç yoktu. Fakat Ward Coleman adında bir adamla tanışmıştı.
Tanıştıklarında ise Nora on altı yaşındaydı ve yıl bin dokuz yüz on yedi olduğunda ikisi de yirmili yaşlarının sonuna geldiğinde evlenmeye karar verdiler. Sepharna bu evlilik olayına tabii ki de sıcak bakmıyordu. Fakat hep beraber kendi evlerinde kalmalarını da istiyordu. Wirt ise pislik yuvası olmuş bu evde yaşamak istemediğini söyleyerek Nora ile birlikte Sephern'e sadece birkaç yüz metre uzakta olan başka bir çiftlik evine taşındılar. Nora hem kendi evlerindeki çiftliğin işleriyle uğraşıyor hem de annesinin çiftliğinde Sephern'e yardım ediyordu. Her gün akşam olduğunda ineklerin sağılmasını ve hayvanların beslenmesini sağlıyordu. Sepharna ise hala kızını hem fiziksel hem de sözlü bir şekilde taciz etmeye devam ediyordu. Birçok kişiye çocuklardan nefret ettiğini, Nora hamile kalırsa bebeği yakacağını söylüyordu. Nora tüm bu olanlara rağmen başka bir seçeneği olmadığını düşünerek sessiz kalıyordu. Çünkü bütün hayatı bu şekilde geçmişti. bin dokuz yüz on sekiz yılının Şubat ayına gelindiğinde ise Nora hamile olduğunu öğrendi. Hem çok sevinmiş hem de çok endişeliydi. Annesinin tepkisinden ve de daha doğmamış çocuğunun güvenliğinden korkuyordu. Ve o gün geri dönülemez bir karar verdi. altı Şubat bin dokuz yüz on sekizde her zamanki gibi kendi evindeki çiftlik işlerini bitirdi. Kayınpederin evine yürüyerek giderek evden bir tüfek aldı. Daha sonrasında ise annesi Sephern'ün evine gitti. Her zaman yaptığı gibi annesinin inekleri sağmasına yardım etti. Diğer çiftlik işlerini de yapmıştı. Sepharna ise tüm işleri bitirip çiftlik evine doğru yürümeye başlamışken Nora tüfeği eline aldı ve Sephern'ü kafasının arkasından vurdu. Ardından Nora hemen süt kovalarını kaldırdı, biraz ortalığı temizledi ve annesini kafası paramparça olmuş bir halde yerde yatarken bıraktı, kendi evine gitti. Eve geldiğinde Wirt uyuyordu. Fakat Nora gözünü bile kırpmamış, tüm gece odanın içinde volta atmıştı. Sabah olup Wirt uyandığında ise tüm olup biteni ona anlattı. Wirt ona annesinin kesin ölüp ölmediğini sordu. Nora ise onaylayarak annesinin kesinlikle öldüğünü söyledi. Wirt hemen karısını kendi ailesinin evine götürdü ve polis departmanında çalışan bir arkadaşını arayarak tüm olup biteni anlattı. yedi Şubat'ta polis, Sephern'ün cesedini tam olarak Nora'nın söylediği yerde buldu. Nora mahkemeye çıkarıldığında işlediği suçtan hiçbir suçluluk duymadığı belli oluyordu. Nora ne kadar bir cinayet işlemiş olsa da çevre halkın neredeyse hepsi Sephern'ün Nora'ya karşı olan tacizini biliyorlar, bu yüzden Nora'yı haklı görüyorlardı. Nora, Sephern'ün defin işlemlerine yardım etti ama cenazeye katılmayı reddetmişti.
Kısa bir süre sonra ise Nora düşük yaptı. Duruşmada savcı, Nora'nın annesine karşı bir nefret beslediğini ve bu cinayeti bilerek planladığını ileri sürdü. Jüriden onu mahkum etmesini ve ölüm ya da ömür boyu hapis cezasına çarptırmasını istedi. Nora'nın itirafı ve pişmanlık duymaması aleyhindeki başlıca delillerdi. Ancak savunma Nora'nın deli olduğunu iddia etti. İddia makamı Nora'nın deli olmadığını kanıt olarak Nora'nın yazılı itiraflarındaki doğru dil bilgisi ve noktalama işaretlerini işaret ederek bu iddiayı çürüttü. Beş doktor Nora'yı muayene etti ve bin dokuz yüz on sekizde mevcut olan çeşitli testlere dayanarak onun deli olduğunu belirlediler. Nora, suç işlediği sırada muhtemelen deliydi. Başka bir doktor Nora'nın hamileliğinin zihinsel kapasitesini azalttığını da öne sürdü. Bunların yanında tanıklar, Nora'nın büyük babası ve iki amcasının, Sephern'ün de kendisi gibi delilik ile tutarlı davranışlar sergilediklerini ifade ettiler. Çok sayıda savunma tanığı, Nora'nın her zaman sosyal becerilerden yoksun, garip bir kız olduğunu ifade ettiler. Tanıklar ayrıca Sepharna Gleason'ın Nora'ya yönelik taciz iddialarını doğruladılar. bin dokuz yüz on sekiz yılının Şubat ayında cinayeti işlediği ay Nora, delilik nedeniyle suçsuz bulundu. Nora, deliler için olan East Haven Hastanesi'ne yollandı. bin dokuz yüz yirmi dört yılına kadar annesinin öldürdüğü için hiçbir duygu ya da pişmanlık göstermedi. bin dokuz yüz on sekizde Nora'nın deli olduğunu belirleyen beş doktor, şimdi Nora'nın iyileştiğini ve serbest bırakılması gerektiğini söylediler. Kocası Worth ise Nora'nın yanında yer aldı ve karısının büyük ölçüde iyileştiğini ve serbest bırakıldığında onunla ilgileneceğini söyledi. Nora, ilk kez çıktığı bu duruşmada pişmanlık duyduğunu ifade etti. Korkunç üzgünüm. Başta anlayamadım ama şimdi anlıyorum. Yargıç, toplumun güvenliği için Nora'yı serbest bırakmayı reddetti. yirmi iki Mart bin dokuz yüz yirmi dokuzda Nora, East Haven Hastanesi'nden lehine olan deliller nedeniyle taburcu edildi. altı ay sonra ise kayınpederinin silahı ortadan kaybolduğunda Nora tekrar gözaltına alındı. Çoğu kişi onun başka bir cinayeti planladığına inanıyordu. Fakat kısa süre sonra Ward'ün on altı yaşındaki yeğeni silahı sattığını itiraf etti. Bu sayede Nora üzerindeki suçlamalar düşürüldü. Ward bunca yıldır karısına bağlı kalmış, hastaneden çıkabilmesi için elinden geleni yapmıştı. Fakat Nora bin dokuz yüz otuz ikide Ward'e boşanma davası açtı. Nora yıllarca zorbalık ve tacize uğradığı annesi Sepharna Gleason'ın mülküne geri döndü ve asla yeniden evlenmedi, çocuğu da olmadı. Hayatının geri kalanını annesinin çiftliğinde, o vahşi cinayeti işlediği yerde yaşayarak geçirdi. bin dokuz yüz elli yedide ise altmış dokuz yaşında öldü.
Olay burada sona eriyor arkadaşlar. Siz de olay hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma yüklediğim her yeni videodan anında haberdar olmak içinse zili açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımda işlememi istediğiniz ve de YouTube'da Türkçe kaynağı olmayan olaylar varsa bana Instagram D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Instagram linkini açıklamalara bıraktım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.